Proteinler, amino asit adı verilen daha küçük moleküllerin belli sayılarda ve çeşitlerde özel bir sırayla dizilmelerinden oluşan dev moleküllerdir. Bu moleküller canlı hücrelerinin yapı taşlarını oluştururlar. En basitleri yaklaşık elli amino asitten oluşan proteinlerin binlerce amino asitten oluşan çeşitleri de vardır. Önemli olan nokta şudur: proteinlerin yapılarındaki tek bir amino asitin bile eksilmesi veya yerinin değişmesi ya da zincire fazladan bir amino asit eklenmesi o proteini işe yaramaz bir molekül yığını haline getirir. Bu nedenle her amino asit tam gereken yerde, tam gereken sırada yer almalıdır. Tek bir proteinin oluşması için yaklaşık altmış özel proteine ihtiyaç vardır. Protein sentezi için gerekli olan bu enzimlerin tek bir tanesinin bile eksik olması durumunda protein oluşmayabilir. Bu altmış enzimin aynı anda bulunması yeterli değildir. Aynı zamanda enzimlerin hepsinin hücre içerisinde, çekirdek içerisinde belli bir bölgede bulunması gerekir. Proteinin oluşması için gereken enzimleri D N A üretir. D N A kopyalanması için de proteinler gerekir. Bir tanesinin diğerinden önce oluşma olasılığı yoktur. Her ikisinin de aynı anda var olması gerekir. Proteinin oluşumunu gerçekleştirmek üzere bir fabrika görevi görecek bir ribozomun da var olması gereklidir. Ribozomlarsa yine proteinlerden oluşur. Dolayısıyla ribozomların var olması için proteinlere, proteinlerin var olması için de ribozomlara gereksinim vardır. Bu parçalardan birinin diğerinden önce oluşması mümkün değildir. Proteinler, D N A, ribozom, hücre çekirdeği, enerji üreten mitokondri ve hücredeki tüm diğer organellerin aynı anda var olması gerekir. Enzimler mevcut olsa bile hücre tarafından kendilerine belli görevler verilmedikçe protein için hiçbir şey yapmazlar. Enzimlerin reaksiyonları gerçekleştirebilmeleri için belirli ısı ve pH değerlerine sahip olmaları gerekir. Enzimler doğru ısı ve pH seviyelerinde olmadıkları sürece reaksiyonlara başlamazlar. Bu nedenle hücrenin tüm organelleri bir arada var olmadığı sürece proteinin ortaya çıkması imkansızdır. Protein için gereken tüm bileşenleri çamurlu bir suya koysak bile bu bileşenler hiçbir şekilde bir araya gelerek proteini oluşturamazlar. Bunun oluşması için hücrenin var olması ön koşuldur. Amino asitler normalde birbirleriyle reaksiyona girmezler. Bir reaksiyonun gerçekleşmesi için hücre içerisinde yardımcı enzimlerin hazır durumda ve mevcut olmaları gerekir. Fakat amino asitler şeker gibi çeşitli maddelerle doğal olarak reaksiyona girerler. Bu nedenle bir proteinin oluşması için gerekli tüm amino asitler bilinçli olarak bir suya konsa bile hiçbir şekilde diğer amino asitlerle kendiliğinden birleşemezler.
Bunun oluşması için yine gerekli reaksiyonların oluşmasını sağlayacak olan hücrenin varlığı esastır. Tüm bunlara ek olarak amino asitleri bir proteini oluşturacak şekilde bir araya getirecek koşullar da evrimciler açısından büyük zorluklar içerir. bir. Amino asitler arasında peptit bağlar olmalıdır. iki. Tüm amino asitler sol elli olmalıdır. üç. Sadece yirmi amino asit kullanılmalıdır. dört. Amino asitlerin belli bir dizilimde olması gerekir. beş. Oluşan proteinin belli bir üç boyutlu şekle sahip olması gerekir. Bir proteinin tesadüfen ortaya çıkması, gözü kapalı bir insanın sahra çölünde işaretlenmiş bir kum tanesini ilk denemede bulmasına benzer. Akıl ve vicdanla değerlendirdiğimizde proteinin kesinlikle tesadüfen ortaya çıkmayacağı, kompleks bir şekilde yaratıldığını görebiliriz.